Evet. Merhaba değerli izleyenler. Ordu ili Akkuş ilçesi Alanköyü Kültür ve Dayanışma Derneğimizin tam 111 tane sponsoruna bugün kahvaltı programı yapmış bulunuyoruz. Değerli başkanımız, Sabri Başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimizle beraber, kadın kollarıyla beraber birlikteyiz. Sözü Sabri Başkanımıza veriyorum.
Teşekkür ediyorum Erol Bey. Bildiğiniz gibi geçen hafta pikniğimizi yaparak rekor sayıda bir sponsorla güzel bir piknik yaptık. Güzel bir kalabalık vardı. Ben bizlere destek olanlara, sponsor olanlara, bizi orada yalnız bırakmayanlara teşekkür ediyorum. Ayrıca yönetim kurulu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kadın kollarıma teşekkür ediyorum. Bu güç birliği hep beraber yaptık bunu. Tek kişiyle olmuyor zaten. Onun için inşallah daha ileriki günlerde de diyorum güzel bir organizasyon yaparız. Zaten haftaya da bayramın birinci günü köyümüzde halkımıza kahvaltı vereceğiz. Bunun programını şimdiden başlattık bile. Herkese ben teşekkür ediyorum. Onlardan da birkaç söz istiyorum bugünün anısına ve pikniğimiz için.
Başkanım teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon oldu. Yönetim olarak birlik beraberliğin daim olmasını diliyorum. Buraya katılan, bizlere sponsor olan iş adamlarımıza, arkadaşlarımıza, ailelerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diliyorum.
Bugüne gelmemizin en büyük etkenlerinden bir tanesi sponsorlarımızın bizlere vermiş olduğu destekten dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Evet, bayanlara ver.
Herkese bir konuş. Tamam, bayanlara.
Bütün sponsorlarımıza teşekkür ederiz. Hepsi sağ olsun.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle herkese ben şahsım adına teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon yaptığımız için, bu el birliğiyle olduğu için gerçekten teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Artı bayramın birinci günü köyde benim misafirim olarak mı diyeyim? <laughs> Yani hepinizi köye de bekliyorum. Gerçekten orada da bir güzel bir organizasyon yapacağız inşallah. Yani bundan sonra da böyle olmasını dileyerek hepinize iyi günler, hoşça kalın.
Sıradan. Ha. Selma.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Güzel bir organizasyonun ardından bugün plaketler dağıtıldı. Bu da bir jest oldu galiba herkes adına. Teşekkür ederiz. Gençler çok çalıştı özellikle. Onlara daha çok teşekkür ediyorum.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Sabri Başkan'la bizim yanımızda olan olmayan herkese. Çünkü onunla bizim böyle bir organizasyon yapmamız gerekiyordu. Çok güzel oldu. Herkese binlerce teşekkür ediyorum. Yanımızda olan herkese. Çok sağ olun, var olun. Siz oldukça biz de olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet. Evet, değerli başkanımız, Sabri Başkanımız ve değerli yönetim kuruluna buradan tebrik ediyoruz ve başarınızın devamını diliyoruz. Sağ olun.